Joseph Sekar, Hindistan'ın kıyı kenti olan Triples'inde sakin bir hayat yaşayan birisiydi. Hayatını elektrikçi olarak kazandığı gibi fotoğraf ve kamera tutkusunu bir yandan da sürdürüyordu. Joseph hakkında özel bir şey yoktu. Sıradan bir hayat yaşayan sıradan bir adamdı. Ancak bir gün başına tamamen sıra dışı bir şey geldi. Bir sabah erkenden uyandı ve kendine bir demlik kahve yaptı. Güne başlamadan önce vücuduna biraz kafein almak ona her zaman iyi gelmişti. Joseph kahvesini içerken havanın içeri girmesi için terasının kapısını açtı. Ama tam o sırada gözünün ucuyla bir şey fark etti. Terasın köşesinde küçük ve yeşil bir şey vardı. Terasa sıkıştırılmış nesneyi incelemek için başını çevirdiğinde şok oldu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Çünkü gördüğü bir nesne değil dört taneydi ve bunlar dört muhteşem zümrüt yeşili muhabbet kuşuydu. Bu nispeten küçük kuşlar oldukça zeki bir türdü ve sıcak ılıman iklimleri severler. Bu da onları Hindistan'da bu kadar yaygın yapan şey. Daha önce Joseph pek çok muhabbet kuşu görmüştü ama bunlar ona çok tuhaf geldi. Neden oradaydılar ve neden uçup gitmiyorlardı? Düşünüp duruyordu. Sonunda onlara yaklaşmaya karar verdi. Onlara yaklaşırken tedirgin ve kafası karışıktı. Ama muhabbet kuşlarının bu bölgelerde oldukça yaygın olduğunu biliyordu. Kuşlar kendi içlerine kapanma eğilimindeydiler ve insanları rahatsız etmiyorlardı. Genç adam sonradan aklına gelen bir şeyi yaptı. Terasa bir yem tabağı bırakırsam ara sıra da olsa acıktıkça yemek kırıntılarına gelirler diye düşündü. Bölge yakın zamanda bir tayfun tarafından vurulmuştu. Neyse ki genç adamın evi kurtulmuştu. Ama birçok bina yıkılmış ve hatta insanlar hayatını kaybetmişti. Hayvanlar bile kaçamamıştı ve görünüşe göre Joseph'in terasında oturan muhabbet kuşları hırpalanmış ve şaşkın görünüyorlardı ve kanatları hasarlıydı. Bu da uçmalarını imkansız hale getiriyordu. Böylece Joseph ona mantıklı gelen şeyi yaptı. Onlara acıdı ve onlara yiyecek bulmak için eve gitti. Daha önce hiç kuşu olmamıştı. Bu yüzden onlara verebileceği bir şeyi yoktu. Onlara biraz pirinç getirdi. Muhabbet kuşları Joseph'e yaklaşırken heyecanla cıvıl cıvıl bir ses çıkardılar. Kuşlar birkaç gün boyunca terasta kaldılar. Pirinci yediler ve Joseph'in koyduğu suyu içtiler. Kuşların her geçen gün güçlenip sağlık kazandığı açıktı ve sonunda muhabbet kuşları tekrar uçmayı deneyecek kadar iyileştiler. Birkaç başarısız denemeden sonra küçük yeşil kuşlar güvenlerini ve uçma yeteneklerini yeniden kazanmaya başlıyor gibiydi. Bu arada Joseph küçük kuşlara yardım edebildiği için gurur duyarak terasın diğer ucunda oturup onları seyrediyordu. O olmasaydı hayatta kalır mıydılar bilemeyiz ama emin olduğumuz şey genç adam yanlarında olduğu sürece dört muhabbet kuşunun savaşma şansının çok daha fazla olduğuydu.
Kuşlar yavaş ve emin adımlarla normale dönmeye başladılar. Ancak belirgin bir fark vardı. Artık Joseph'in varlığından korkmuyorlardı. Sanki onlara yardım etmek için orada olduğunu anladılar ve onu kabul ettiler. Bu nedenle terasın etrafında uçmaya, kanat çırpmaya ve çırpınmaya başladılar. Bazen hızlı ve geri dönmeden gökyüzüne çıkarlar, sanki Joseph'in terasını yeni seçtikleri evleri belirlemişlerdi. Dört muhabbet kuşu komşulardan biraz ilgi toplamaya başlamıştı. Zümrüt yeşili güzel kuşların bu kadar sosyal ve yakın olmasına alışkın değillerdi. Ve sık sık Joseph'e özel olduğu ve kuşların birlikte kalmayı seçtikleri seçilmiş kişi olduğu için iltifat ettiler. Joseph'in komşularından biri ister hayvan olsun ister insan olsun nezaketin iyilik olduğuna inanıyorum. Dünyanın daha fazla sevgiye ihtiyacı var ve Joseph dünyayı biraz daha iyi hale getirmek için üzerine düşeni yapıyor dedi. Dört kuş ve Joseph arasında bir tür mistik ve ilahi bir güven oluşmaya başlamıştı. Bunu yakınlarındaki herkes görebiliyordu. O iyi bir adamdı. Gerçekten küçük kuşları oldukça sevmişti. Daha önce hiç evcil hayvanı olmamıştı. Ama muhabbet kuşlarının yanında olmaktan, onları beslemekten ve onlara bakmaktan keyif aldığını fark etti. Ancak sevimli kuşların gelişinden memnun olmayan birileri vardı. Joseph'in ev sahibi kuşları öğrendi ve Joseph'e ya onlardan kurtulmasını ya da kiralık mülkten taşınmasını emretti. Elbette Joseph terasta olduklarını ve hayvanlara açık bir yer olduğunu savundu. Yine de bir sabah uyandığında terasa çıktı ve oldukça üzücü bir şey gördü. Dört muhabbet kuşu da çitin kenarına tünemişti ve birer birer uçup gittiler. Bu kez denize doğru yöneldiler ve uzaklaştılar. Genç adam hüzünle gülümsedi ve bu sefer dönmemek üzere gittiklerini biliyordu. Ama o dört küçük kuşun hayatında bir fark yaratmıştı. Bunun da farkındaydı. Yavaşça döndü ve evine girdi. Aklı iyice alıştığı dört muhabbet kuşunda kalmıştı. En azından ev sahibi bu gelişmeden memnun kalacaktı. Ancak çok geçmeden Joseph'i ve tüm kasabayı şaşkına çevirecek bir şey olacaktı. Hayatın normale dönmesinden bir iki hafta sonra nihayet muhabbet kuşları geri geldi. Ama sadece dördü değildi. Arkadaşlarını da getirdiler. Fazladan bir veya iki kuşla başladı ve ardından her gün geçtikçe daha fazla kuş Joseph'in terasına akın etmeye başladılar. Görünüşe göre dört muhabbet kuşu bir şekilde terasın güvenli bir yer olduğunu ve Joseph'in onlara zarar vermeyeceğini bildirmiş, sanki Joseph'e teşekkür ediyor ve arkadaşları ve aileleriyle birlikte geri dönerek ona güvendiklerini gösteriyorlardı. Bu olanlara genç adam duygulandı ve her yeni kuş ortaya çıktığında kalbi gururla kabardı. Joseph başlangıçta ilk dördü uçup gittikten sonra beş veya on muhabbet kuşuyla geri geldi, dedi. Genç adam kuş koleksiyonunun kısa sürede nasıl büyümeye başladığına şaşırıyordu. Bir yıl içinde binden fazla muhabbet kuşu gelmeye başladı ve sayı artmaya devam etti. Buraya her mevsim en az üç yüz muhabbet kuşu geliyor. Yağmurlar sırasında sayıları altı bine kadar çıkıyor. Joseph bu durumdan ev sahibi mutlu değil ama bu benim umurumda değil dedi.
Şimdilerde Joseph'in terasına düzenli olarak gelen büyük bir kuş koleksiyonu var. İster yiyecek, ister barınak olsun Joseph onlara ihtiyaçları olan her şeyi sağlıyor. Arada sırada insanlar durup bakıyor ve bir araya toplanmış bu kadar çok kuşun güzel manzarasına hayran kalıyor ve tüm bunlar yıllar önce gördüğü o dört küçük muhabbet kuşuna karşı nazik davranması sayesinde oldu. Peki siz bu muhteşem hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.